Evet, National Geographic. Böceklerin çiftleşmesi. Güzel.
Arkalarından çıkanlara iyi bakın.
<laughs> Dur ben yakınlaştıracağım. On biri görse yemin ederim farklı sapıklık yapar.
Bunlar da çıktı.
Yapma be. Sevenleri ayırma. Yapma. Yapma.
Ay bir tane daha geliyor. <laughs>
Grup yapacak şimdi onlar. Miray ne yaptı? Aa, ayırdım böcekleri.
Arkadan bir şey var. Saçmalama.
Bakayım ne çıkmış.
Arkadan kocaman bir şey.
Belli oldunuz böcekler. Miray yapmasana hayvan. Anaları dikti.
Aptala bak, aptala bak. Gel kurtarsana. Becermeyi biliyoruz.
<laughs> Miray kopartıyorsun. Gel kurtarsana, becermeyi biliyorum. Ayıp değil mi kardeşim, karıncalar önünde yapıyorsunuz.
Tabii yorgunluk çok güzel yaptım sonra.
Eee, o böceğe bak be. Ana. Bak gidiyor sevgilisine doğru. Böcekler kadar duygusal mıyız acaba? Ee, bak sevgilin orada lan, bak o bu yokuş aşağı yapmak istiyor. Fantezik bir böcek. <laughs> Evet, şu anda yanlış yöne gidiyorsun yavrum. Ne o, tek gecelik miydi? One night değil mi? Aa, öldü. <laughs>